Bana göre gelen sorulardan biri de şöyle oluyor. İşte kızım 15 yaşında 22 derece torakal, 24 derece lomber eğriliği var. Hangi korseyi önerirsiniz? Yani birinci olarak eğriliklerin apeksleri nerede? Eğriliklerin tam olarak yeri nerede? Ve gerçekten bu ölçülen değerler doğru mu? Bunun haricinde çocuğunuz şişman mı, zayıf mı, esnek mi? Buna göre bir sürü değişken var aslında. Yani hazır size buyurun bu korse sizin için 22 derece eğrilikler için biz bunu veriyoruz, 25 derece eğrilik için bunu veriyoruz gibi bir şey yok. Yani çocuğunuza özel olarak yapılması gerekiyor. Yani ondan bir ölçü alınacak ya da bilgisayarla topografik olarak ölçüp ona göre ölçü alınacak ve o şekilde imal edilmesi gerekiyor. Ve ondan sonra da bunun birkaç kere üzerinde prova edilmesi lazım. O provalardan sonra biz o korseyi size uygun olduğuna karar verip kullanmanızı istiyoruz. Yani biliyorum herkes hazır olsun hemen hop şu olsun bunu alayım gibi düşünüyorsunuz ama bir ayakkabı alırken bile kaç defa denediğinizi düşünün. Aynı onun gibi aslında bakmak gerekiyor. Her eğriliğin tipine, durumuna, hastanın durumuna göre karar veriyoruz. Bir de yani çocuklarımız 15 yaşında büyümesi bitmiş midir, bitmemiş midir? Açıkçası bunu anlamak için çocuğu görüp muayene etmek lazım. Bazı büyüme kriterlerine bakmak lazım. Belki bir sol el bilek film çektirmek lazım ve biz ona göre aslında korseyi kullanıp kullanmayacağınıza karar veriyoruz. Yani hazır maalesef öyle matbu bir korse yok.